Amerika'nın sır gibi saklanan gizli belgeleri ortaya çıkmış. Daha önce savaş gemisinde de UFO alarmı verilmiş. Çok konuşuluyor Murat Hocam. İşte UFO geldi gitti ama 2019'da Pentagon bu olayı doğruladı artık. Dedi ki evet, bilinmeyen cisimler var. Ve giderek bu uzay olayının köpürtüldüğünü görüyoruz. Neden sizce?
Tabii UFO konusu Haluk Özdil hocamın konusu.
<laughs> Evet, selam olsun ona.
<laughs> Biliyorsunuz. Selam olsun, buradan da adını almış olalım. Şimdi UFO'lar konusunda gerçekten son dönemlerde Pentagon'un çok ilginç açıklamaları var. Yani özellikle savaş pilotları gördüğünü ve bunların kayda aldığını söylüyorlar. Ama ben eskiden beri düşüncem şu bu konuyla ilgili. Bunlar UFO'ları bize göstererek, yani cambaza bak cambaza diyerek UFO'lar UFO tarzı bir silah üretiyorlar. Mesela gizemli bir silah üretebilirler. Çünkü bu konuyla alakalı da çok sayıda görüşler var, analizler var. Yani UFO diye bize yutturup esasında UFO tarzı bir silah yaptıklarını söylüyorlar Pentagon'un. Bu tarz bir şey olabilir. Yoksa UFO bilmiyorum, yani bu bir bilimsel çalışma, uzmanlık alanı. Benim de çok uzmanlık alanım değil açıkçası UFO'lar.
Evet, evet.
O yüzden de bu kadar söyleyebilirim. Yani
Birazdan Türkiye'de görülen bir UFO görüntüsü olduğu iddia ediliyor. Yani hafta boyu bana atmayan kalmadı herhalde. Onu ekrana getireceğiz ve 6-6-2022'yi konuşacağız ama bir de şu haberi de verelim. 39'da Çin kolonileştirmek için gezegen arayışına başlıyor. Ya iş büyüdü Serhat Hocam.
Evet.
Yani koloni kurmak için gezegen arayışı. Mars kesmiyor artık herhalde.
tabii şeyde şimdi yeryüzünü paylaştılar. Sıra gökyüzüne geldi.
Değil mi?
Orada tabii uzayda ciddi savaşlar var. Bunu daha önceki programlarda söyledik. Orada uzay yarışı, uzaydan yer kapma, uzayda faaliyet gösterme. Çünkü İngiltere Genelkurmay Başkanı dedi ki bundan sonraki savaşlar belki dedi karada başlar ama uzayda biter. Uzay çok önemli.
Ha.
Dolayısıyla oraya uydu gönderme. Mesela bir şey örnek vereyim. Şimdi Elon Musk'ın biliyorsunuz, birazdan o Türkiye'de göstereceğiniz şey de önemli. Mesela Elon Musk'ın uyduları var biliyorsunuz. İşte 42 bin Starlink projesi var.
Starlink.
Bu proje çerçevesinde uzaya 42 bin uydu göndereceğini söylüyor. Bakın biz sonradan öğreniyoruz ki geçtiğimiz günlerde Çin Starlink projelerini araştırıyor. Eğer silah olduğuna kesin karar verirse vurmayı düşünüyor. Çünkü Starlink projelerinin asıl bize işte herkese internet, ucuz internet sağlayacağız diye yutturulduğu ama aslında hipersonik füzeleri tespit etmeye yaradığı biliniyor.
Öyle mi?
Tabii bir başka gerekçesi de şu.
Gizli yönü de şu. Mesela elektromanyetik dalga oluşturup uçak düşürebilme özelliğinin olduğu konusunda Çin'in ciddi şüpheleri varmış. Şu anda araştırıyorlar.
Hocam bir de yangınlarla da ilgisi olduğu yönde şeyler, görüşler vardı.
Tabii lazerle yangın çıkarabilme özelliklerine sahip olduğu ve mesela Elon Musk'ın uyduları dünyaya çok yakın. Yani 500 kilometre ve 1500 kilometrede bir alanda bulunabiliyor. Buradan ne yapabilirsiniz? 500 kilometreden siz rahatlıkla suikast yapabilirsiniz. Nitekim de hatırlarsanız Muhsin Fahrizade, yani İran'ın nükleer tesislerinin babası sayılan kişi uydu destekli yapay zekayla suikastla öldürüldü. O yüzden şimdi bu tür şeylerin arkasında ben sadece işte bu baktığınız zaman evet herkese ucuz internet verecekmiş. Bunlar hikaye. Bunun perde arkasında bir şey var. Mesela Çin'in yapay güneş projesi var. Şimdi 50 milyar dolarlık bir proje olduğunu söylüyorlar. Sizce Çin 50 milyar doları dünya daha temiz kalsın diye böyle bir projeye girer mi? Hayır. Yani birden çok kuş vurma projesidir. Dolayısıyla onu aynı zamanda silah olarak kullanabilecek bir zemin hazırlıyorlar. Bu da öyle bir şey olabilir.
Evet. 46'ya verelim. Hindistan'daki bilim insanları hamam böceği sütü inek sütünden 4 kat daha besleyici dedi. Serhat Fındık hocam.
Yani tamamen zırva bir şey.
Zırva mı?
Tamamen tabii şöyle, ben şimdi Hindistan bunu açıkladığına göre ve Hindistan inekleri taptığına göre inek sütünden de herhalde yararlanmıyorlar. Ellerinde tek seçenek bol miktarda herhalde <laughs> hamam böceği var.
Yani hamam böceğinden ne kadar ama besleyici diyor.
Herhalde. Evet, çok da besleyiciymiş. Tabii bu hiç mantıkla, akılla bağdaşan bir durum değil. Eğer insanları sürüngen şeyine sokmak istiyorlarsa o zaman mantıklı olur da bizim fıtratımıza uygun bir durum değil bence bu ve çok mantıksız.
Yapay anne sütü demiştiniz. O nasıl hocam oluyor?
Evet. O da tabii dünyanın en güçlü doktoru Bill Gates işin içinde. Yanılmıyorsam 2018'de 2019 arasında başlıyor yapay süt, yapay anne sütü projesine. Sonra ne hikmetse <laughs> Amerika'da dünyanın en büyük bebek maması satan firmanın ürünlerinde bakteriler ve mikroplar görülüyor. Deniyor ki o zaman sen hemen ürünlerini çekeceksin ve bir bebek maması krizi oluştu Amerika'da. Daha yeni yeni çözülmeye başlandı.
Evet. Evet.
Şimdi bunlar herhalde tesadüf olamaz. Bebek maması bulamayan anneler nereye yönlenecekler? Kendi sütleri de yoksa yapay anne sütüne yönlendirecekler. Anne sütü bildiğimiz gibi dünyanın en üstün, en mucize besinidir. Nasıl bunun yapayı yapılabilir? Her annenin kendine özgü, bebeğine özgü anne sütünün içerikleri vardır, değişir. Yani bu da akıl kârı bir şey değil.
Doğalı varken neden yapay özendirilsin? Yani sağlıkla da, tıpla da, insanlıkla da, aklımızla da hiç uyumlu olmayan şeyler bunlar, öneriler.
Her türlü aklımızı alay ediyorlar.
Evet.
Ya burada bütün dikkat çekici konu şu. Yani doğal olan her şeyi değiştirmek istiyorlar. Yeni bir insan tipi, yeni bir ekolojik sistem, yeni bir para sistemi. Ya bakın dikkat ederseniz her şeyi doğalını değiştiriyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde mesela şeyi konuşuyoruz değil mi? Dijital para sistemi geçecek. Büyük bir ihtimalle 2025 yılında biz dijital paraya geçeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Almanya'da çok önemli bir şey oldu. Sistem çöktü. Kredi kartı sistemleri çöktü, işlemiyor. Ve hatta bir ünlü gazeteci bizim buradan bir toplantı için oraya gitmiş. Cebimde para yok diyor. Kredi kartım var. Ama diyor istediğimi mutlaka almam gereken bir ilacı cebimde nakit olmadığı için alamadım. 3 gün sistem çalışmadı. Bakın böyle bir döneme giriyoruz. Şimdi bu süt meselesi çok önemli. Yapay süt. Bir de yapay et vardı değil mi?
Evet.
Bakın her şeyin yapayını yapıyorlar artık. Bunun gerekçesi de şu, diyorlar ki ya dünya işte efendim bu kadar şeyi sayıdaki insanı besleyemiyor vesaire filan. Bu da tamamen uydurma yalan. Bağımsız bilim insanları diyor ki bu dünyadaki olanaklar, nimetler 30 milyar insanı besleyecek nitelikte. Yeter ki biz doğru kullanmasını bilelim, yeter ki biz adaletli paylaşmasını bilelim.
Paylaşmayız. Doğru. Doğru. Şimdi bu arada birazdan Türkiye'de bir UFO iddiası var. Onu ekrana getireceğiz. Pazartesi günü 6-6-2022 bir ritüel günü mü? Bunu konuşacağız. Ekranlarınızın başında kalın. Kitap kazananları da 10-15 dakika sonra açıklayacağız. Ne Var Ne Yok Beyaz Instagram hesabına maymun çiçeği vakasının görüldüğü ülkelerden birinin adını yazın. Hem takip edin hem de son fotoğrafın altına yazın. 45'i versin arkadaşlar. Finlandiya'da birçok şehirde ekmek krizi ortaya çıkmış bu kez de. Ekmek yok diye marketlere hücum edilmiş, fırınlara hücum edilmiş. Hep lokal lokal işte bebek maması krizi, orada şu kriz. Hep bir gıdada ama bir sorun var. Ulaşmada sorun var gıdaya.
Baştan beri temel hedef buydu. Yani insanları açlıkla terbiye etmek ve dünya çapında bir gıda isyanı, gıda kıtlığı tertiplemek, onu da koronavirüs sürecinde kapatmalarla birlikte bunu başardılar. Şu anda da mesela o da yetmedi. Ukrayna-Rusya savaşı. Yani Rusya'nın burada nasıl çekildiğini, nasıl tuzağa düşürüldüğünü herkes biliyor. Gözümüzün önünde olan bir şey. Ve ekmek krizi niye var? Çünkü hem Rusya hem de Ukrayna buğday ambarı. Yani dünyada yaklaşık %35 civarında bir buğdayı dünyaya bu bölge veriyor. Siz bu bölgede savaş çıkardınız. Daha sonra da daha önce de koronavirüs nedeniyle ülkeleri kapattınız. O ulaşımı, yani nakliye işini kopardınız. İnsanlar gıdaya ulaşamadı. Şimdi bu ekmek krizi sadece burada değil, Finlandiya'da değil. Aynı zamanda bakın bir ülkede yavaş yavaş bu yayılıyor. Dolayısıyla da her ülkede görülebilecek kriz. Önümüzdeki günlerde en çok konuşacağımız konular bu ekmek krizi, temel gıda krizi vesaire filan.
Evet. 47'yi verin arkadaşlar. İşte enerji krizi İngiltere'de varmış, spor salonları ve yüzme havuzları kapanacak.
Yani Enerji krizi de zaten birbirlerini tamamlayan şeyler. Bakın bunlar da aynı şekilde yine tedarik zinciri enerjide de kuruldu. Bir de iklim değişikliği diyerek mesela temiz enerji tırnak içerisinde temiz enerjiye geçiş sırasında devletler buna hazırlıksız yakalandığı için o değişim ve dönüşümü bir an önce yapamadıkları için şimdi sıkıntı çekiyorlar. 21 Haziran çok önemli. 21 Haziran'a dikkat etsinler.
Ne var hocam 21 Haziran'da?
21 Haziran'da elektrik kesintilerinin had safhaya çıkacağı tarih olarak söylüyorlar.
Sebep?
Çünkü sebebi de şu, diyorlar zaten bir enerji krizi var. Biliyorsunuz Rusya birçok ülkeye enerjiyi de kesti. Bu var. Bir de normalde bu tedarik zincirinin koptuğu için bu değişim ve dönüşümü temiz enerjiyle ilgili değişim ve dönüşümün hızlı yapılamadığı ama 21 Haziran dedikleri tarih ise klimaların daha çok çalışacağı, çünkü sıcakların geldiği ve dolayısıyla da 21 Haziran'da artık elektrik pandemisi olabileceği konusunda çok sayıda görüşler var.
Enteresan, bunu yazın. Evet, 21 Haziran'da elektrik pandemisi yaşanabilir.
Evet.
İlginç. Peki 48'i verelim. Sürpriz yumurta üreticisinden, ismini söylemiyoruz. Salmonella virüsü açıklaması, biliyorsunuz çocuklarımızın daha çok aldığı bir durumdu. Ham maddeler aracılığıyla ya da çalışanlar tarafından bulaştırıldı açıklaması geldi bu hafta. Serhat Hocam, tabii çocukların tehlikede olduğu bir durumdu. Çok sayıda çocuk da etkilendi.
Evet, evet, evet. Etkilendi. Tabii bu da yani enteresan şeyler. Bunların çok ünlü dediğiniz gibi.
Ya bu kadar ünlü bir firmanın.
Yani akıl alır gibi değil. Ya kasıt var ya bunlara bir sabotaj var. Ne kadar ürünle bulaştırıldı onu da tabii bilemiyoruz. Bir açıklamada bildiğim kadarıyla yapmadılar. Çok kötü yani, çocuklara zaten hedef alınan her şey bizim tüylerimizi diken diken yapıyor. Çok üzücü yani bu şeyde.
Hani beklediğimiz bir şey vardı ya, hep yaşlılar etkilendi virüsten, bu kez çocuklar mı acaba etkilenecek, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Çünkü çocuklar hedef olunduğu zaman biz özellikle bizim toplumumuzda biliyorsunuz biz çocuklarımız için canımızı veririz ve bu da tabii en çok bizi tedirgin eden hadiselerden biri oldu.
Evet.
İnşallah ölen bir çocuk olmamıştır, bilmiyorum ama.
İnşallah, zannetmiyorum olmadı ama etkilendi çocuklar.